Öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Faziletinizin nereden geldiğini hala merak edenler var Eda. Zariyatın gelişini göremiyorlar ve faziletiniz neredendir diyorlar. Onlara de ki bizlerde hiçbir fazilet yoktur. Faziletli olan alemlerin Rabbinin sofrasıdır. Hikmetli olan Rabbimizin sofrasına rızık onun katından gelir. Kitaplar onun katından serilir. Ruhul Kudüs'ün içinden gelenler sayfa sayfa açılır önümüze. Onlar dediler ki, ey ahiler, Rabbin hikmetli sözlerini söylüyorsunuz. Lakin sizler ibadetlerinizi, oruçlarınızı, namazlarınızı yapıyor musunuz? Sizler Rabbin yolunda kurbanlar kesiyor musunuz? Sizler Ramazan bayramlarını şenliklerle anıyor musunuz? Dediler. Onlar hakikati hiç bilemediler. Rabbin katındaki güzellikleri göremediler. Ravzanın gelişini bilemediler. Öyle mahzun mahzun bakıyorlar ki bir de söylediklerimize şaşırıp kalıyorlar. Nereden okuyorlar hemen zihnimizi diyorlar. Onlara de ki Eda, onlar hala senin okuduğunu sanıyorlar. Sanki onların beynine giriyorsun ve onların içindekileri alıp seriyorsun. Onlar bir şeyi unutuyorlar. Rabbimiz sizlere zulüm mü eder ki sizlerin zihinlerinin okunmasına izin versin? Ya da insanlar sizlerin içinde, içinizdekilere kolayca ulaşabilsin. Bu sadece Rabbimizin katından olan bir şeydir. Sizlere vermek istediği mesajı vermesi için sunulan hatırlatmalar, işaretler vardır. Bazen şaşırıp kalıyorsunuz, lakin yine de riyakarlardan olmayı seçiyorsunuz. Bizler de bu hallerinize şaşırıyoruz. Öylesine mahzun oluyorsunuz ki bazen de Rabbin ilmini alsanız arınacaksınız aslında. Lakin inanmak zor geliyor kalplerinize. Örtülerinizi açıp aydınlığı görmek istemiyorsunuz. Karanlıklara öyle alışmışsınız ki konfor alanınızdan, rahatlığınızdan vazgeçmek ve ödün vermek istemiyorsunuz. Karanlıklar gelince anlayacaksınız. O gün geldiğinde gerçekten geç olacağını bilmeseydik sizlere şu anda hatırlatmalar yapmazdık. Geç olacak o gün geldiğinde. Hikmetli olanın sözlerine şahitlik ettiğin şu anda neden bir kez de olsa Rabbine güvenmeyi seçmiyorsun? Kişilik analizlerini bırakıp, berrak ahilerin her birini bırakıp, onlara olan kızgınlığını, öfkeni bırakıp sadece bir kere Rabbine güvenip dayanmak neden istemiyorsun?
Çokça keredir öğütlerimiz sizlere. Rabbin ipinin geldiğini her seferinde hatırlatırız sizlere. Lakin inanmak zor olacak sizlerce. Şuara'nın gelişini göremiyorsunuz. Fatır'ın gelişine şahitlik ettiğinizi anlamıyorsunuz. Öfkeli halleriniz çokçadır. Öfkelendikleriniz ahiler midir gerçekten? Yoksa Rabbin serdikleri mi öfkelendirir sizleri? Kardeşliğin yeniden indirilmesi midir öfkelendiren sizleri? Yoksa nefislerinize ağır mı gelir kardeşlik, kardeşlik bilgeliği? Bilgeliğin nereden geldiğini sorduklarında de ki, bilgelik Rabbin katından verilir. Bilgelik nedir dediler. Bilgeliğin tacını kimler giyer dediler. Rahman'ın ezgisi, Rahim'in sezgisi nereden bildirilir sizlere dediler. Fezlekelerin gelişine şahitlik edenler kimlerdir dediler. Normlarınızı yıkamadığınız sürece bu soruların cevaplarını anlayamayacaksınız. Maidenin gelişini kabullenmediğiniz sürece sofradaki nimetlerden rızıklanamayacaksınız. Hoyrat esen yel gibisiniz birçoğunuz. Kasıp kavur, kasıp kasıp kavruluyor, kasılıp kavruluyorsunuz. Lakin yine de bildiğinizi okuyorsunuz. Hoyrat esen yerleri öğrenin ahiler. Hoyratlık sizlere sadece sonuçlarını düşünemediğiniz şeyleri getirir. Bununla birlikte özellikle raporlarınızı dikkatli bir şekilde yazmadığınızı ve özellikle sınavlarınızı akledemediğinizi de görüyoruz. Bununla birlikte özellikle ahilere yeniden bir şeyi hatırlatmak isteriz. Rahman'ın ezgisini, Rahim'in sezgisini göz önünde bulundurun deriz her birinize. Riyakarların size akış alıyoruz diyerek geldiklerinde onların ezgisinin ve sezgisinin olmadığını kavrayabilmeli ve onlara şunu diyebilmelisiniz. <clears throat> Rahman'ın ezgisi ve sezgisi yoktur serdiklerinde. Bizler ise ezgi ve sezgi ile gideriz Rabbimizin izine. Onun izine ulaştığımızda biliriz ki sayfeler serilmiştir önümüze. İşte bundandır ki senin yazdıkların bizim katımızdan gelenler değildir deyin onlara. Bizim katımızın güzelliklerinin ezgisi duyulur alemden aleme. Diyarların kapılarını dolaşır gelir sizlere. Kerametleri ahilerde arayanlara da de ki, Kar, karanlık, karanlıkların içindeki karanlıkların içindeki kasveti aydınlatan alemlerin Rabbinden gelen nurun hikmetidir. Şahitliğin getirisini nurun hikmetinde birleşenler muhakkak ki muhakkak ki raporlarında hissettirirler. Şimdi diyecekler, peki raporlarımızın raporlarımızın daha iyi anlaşılması ve onların ezgili olması için ne yapmalıyız diyecekler. Onlar yine ezgiyi ve sezgiyi bilmeyecekler. Onlar yine birilerine bir şeyleri sorarak kalıplara girmek isteyecekler. Onlara de ki Eda, fazlın sahibinden gelenleri bir kalıba koyamazsınız ey ahiler. Bunun bir yöntemi, bunun bir şekli ve şemali yoktur. Her kalbin kendine göre bir yolu vardır. Yolunuz tektir. Lakin kalplerin gidiş yolu farklıdır. Sezgileriniz ve algılarınız açıldıkça yönünüzü bulmakta kolaylaşır işleriniz. Lakin sizlere baktığımızda kendinizi bazen çokça kalıplara koyduğunuzu görmekteyiz. Örselenmiş yüreklerinizi onarmak istiyorsunuz, görüyoruz. Lakin bazen çokça meraklarınızı da Rabbimize bildiriyorsunuz. Onlara söyle Eda, her kim ki Rabbin hikmetli yolunda onun ilmini hak ve hakikat yolunda haykırmak yerine arzu ve hevalarına uyar ise, muhakkak ki onlar karanlıklara bilmeden dalarlar. Karanlıkların gelişini anlamazlar ve bir süre sonra karanlıkların onlara vaat ettiği seçilmişliğin içerisinde kaybolurlar. Konuştukça hallerinizi, konuştukça hallerinizi anlamaya başlıyoruz Eda Hanım. Gerçekten anlattıklarınız ilgi çekici. Lakin bir şeyi merak ediyoruz. Bizlere söylemiş olduğunuz depremler ne zaman olacaktır dediler. Onlara de ki Eda, bizler Rabbimizin görevli ruhları. Bizler sadece Rabbimizin indirdiklerini kalemlerimiz ile dizeriz sizlere. Dizdiklerimizin sergisini açarız kalplerimiz ile. Kalplerimizden serilir hakikatin ezgisi ile. Ve deriz ki sizlere, alemlerin Rabbi her şeyi bilen ve görendir. Vaktin gelişini, vaktin, vaktin getirisini en iyi akledendir. Akletmenin Rabbimizde olup olmadığını merak edeceklerdir. Onlara de ki Eda, Rabbimizin tıpkı sizler gibi her şeyi, her şeyi kavrama, algılama, idrak etme yetenekleri vardır. Bilgelik onun katından sizlere verilen bir nişanedir. Lakin bazen Rabbimiz raporlarını istemektedir. Meleklerin onlara sunmuş olduğu raporları kendi içinde değerlendirerek bizlere onun hakkında bir hüküm bildirir.
Bizler Rabbimize sen her şeyi bilen ve gören değil misin dediğimizde Rabbimiz mütevazi haliyle der ki, gayret, gayretin içinde var olan, var olan ruhlara der ki, sizler gayretiniz ve çabanız ile öğretirsiniz bazen bana bilgeliği. Bilgeliğin tacını takmış olsam da sizlerin söylediklerini önemserim der. İşte böyledir alemlerin Rabbi. Kibri yoktur onun. O her şeyi bilen ve gören olsa da her zaman bizlere danışır. Bizlerin fikirlerini alır. Şeytan da böyle sunmuştu işte fikirlerini. Rabbimiz iradeye hiçbir zaman müdahale etmedi. Her daim bizlere danıştı ve bizleri sevgisiyle besledi. Bilgeliğin tacını